Evet, merhabalar. Bugün sizinle birlikte kareden en son çıkan kazanır oynuyoruz. Bugün e, şu ortaya, şu noktaya eşyalar koyacağız. E, onu alacağız, böyle birbirimizi ittireceğiz. Dışarı çıkan eleniyor. En son çıkan kazanıyor. Bu kadar.
Tamam, bu oyunun özeti buymuş. Ben de bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Tamam, o zaman koyalım eşyalardan hangisini koymak istiyorsanız. Al Onur bakalım. Be.
Hayır, biz çıkarsak eleniyoruz yine siz.
Tamam tamam koy, geri girersin. Ben seni saymam, merak etme. <laughs> Hem kamerayı çekip hem nasıl koyayım?
Bu eşyalardan başlıyor.
Hadi bakalım hanginden başlıyormuşuz bakalım.
En köşelere geçin, en köşelere. Köşelere geçiyoruz.
Kenarlarına koy. E sayacağız mı? Nasıl koşacaksınız? Üç dediğimde değil mi? Bir, iki, iki buçuk, <laughs> üç. E paylaşalım. Durun ama böyle bu çok ittirmeli mi? Nasıl oldu şimdi?
Vallahi benim rahatım çok güzel.
Çok güzel. Biri minderi, ikisi de sandalyeyi kaptı.
Evet.
Hakkı sana kalmadı mı?
Bu sefer Hakkı koyuyor. Sonra ben koyacağım.
Hadi bakalım.
Şimdi değil, iki üç tur şöyle bekleyeceğiz.
Şimdi de ortaya yiyecek koyduk.
Evet.
Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Yavaş.
İki tane bu.
Yalnız bir kişi iki tane alabiliyor mu?
Alabiliyor. Evet, alabiliyor.
Nasıl alabiliyor? Yuh!
İsterse hepsini alır.
Yok artık.
İsterse hepsini alabilir. Biz evde yaptık.
Bu oyun hiç paylaşımcı bir oyun değilmiş arkadaşlar.
Evin orada yaptık.
Biri kiraz almış, biri eti puf.
Hayır. Değil değil. Acımasız bir oyun bu.
Bence de çok acımasız.
Evet. Zaten.
Paylaşmak güzeldir kavramını vermiyor.
Tamam.
Hakkı sana bir şey kalmadı yine. Bunlar hemen kapıyorlar ya, Hakkı en küçük diye. Ha bak paylaşınca işte bak bu kadar. Süper centilmen hareket.
Aldık madem birini Hakkı'ya verelim.
Tamam, bu centilmen hareket, bayıldım, çok iyi. O zaman şimdi sırada başka bir şey koyacağım. Şimdi ortada bir su tabancası var. Bu su tabancasını ilk kapan diğerlerini ıslatacak. Bir.
Onur abim köşede değil bu arada.
Onur şşt, hizayı bozma, kurallara uy. Bak bak bacağını öyle bir açmış ki zaten su tabancasına yakınsın.
Ne yakını?
Tabii. Elini uzatsan su tabancasındasın. Bir. İki. Anneciğim sen de çıkıyorsun. İki buçuk. Ben üç demedim. İki seksen. <laughs> İki doksan. <laughs> İki doksan dokuz buçuk. Üç.
Verme! Verme!
Allah vallahi Onur aldı. Onur <laughs> aldı. Gençler, gençler kaçın. Çok fena ıslatır, acımaz. Benim çocuğum ezme. Ay çok ıslatıyor bu. Allah'ım nasıl tabancasıymış öyle. <laughs> Ay çok ıslattın.
Tamam tamam yeter.
Herkes iki defa sıkacak.
Kendinizi koruyun arkadaşlar bence.
Ben sonra
Ya yavaş çocukları yıkadım. Benim kızım ıslatma. Vallahi oyarım bak.
Hadi başlıyoruz tekrardan.
Şimdi sırada tekrar yiyecek. Karpuz, çikolata ve kraker. Kim neyi kaparsa. Bir, iki, üç.
Oğlum birini var ver lan.
Yuh! Bunlar canavar gibi gerçekten. Biri bir tabak karpuzu kaptı. Biri hem krakeri hem çikolatayı. Ya bu oyunda niye şöyle bir şey yok? Herkes bir tane alsın arkadaş. Herkesin bir tane alma hakkı olsun ya.
Ama öyle değil işte.
İşte çok kötü bu ya. Onur karpuzdan paylaş. Oyarım karpuzdan paylaş. Dört tane var orada. Çocuklara da ver.
Lan bir tane ver lan.
Paylaşın ya.
Allah aşkına.
Bence de paylaşın. Paylaşmadan olmaz. Evet. Hem güzel mesajlar verin izleyen çocuklara.
Sonra bir daha.
Evet, kraker de yemek isteyen ya da.
Başlıyorum.
Şimdi bir yarışma yapıyoruz. Önce anlatalım. En az top atan çıkıyor. Artık oyundan çıkmaya başlayacağız. Basket atan. En az basket atan çıkacak. Elimizdeki toplardan kaç tanesini atacaksın bakalım. Başla Onur. Bir. İkide bir. Üçte iki. Dörtte iki. Aynısını atma. Beşte iki.
beşte üç.
Beşte üç mü yaptı? Pardon. Altıda üç. Yedide dört. Sekizde dört. Dokuzda beş. Onda beş. On birde beş. On ikide beş.
on ikide beş yaptı.
On üçte beş.
Tamam mı?
On dörtte beş.
Ve on beşte on beş altı.
On beşte altı. Onur içine girseydin, kovanın içine girseydin. Azıcık daha uzansan kovanın içine gireceksin.
Ben de buradan atacağım.
Sırada kim var?
Ben bir bende.
Topları toplayalım. Sıra İbrahim'de. Bakalım on beşte kaç atacak? birde sıfır. ikide sıfır. üçte sıfır. Uzan biraz uzan. dörtte sıfır. İsabetle. beşte sıfır.
altı bir.
altıda bir. yedide bir. sekizde iki. dokuzda iki.
Ve
onda iki.
bu on beş oldu da bende.
on birde iki. Başka top yok mu? O zaman dört tane daha alma hakkım var. dört tane daha al. on birde iki şu an.
Birileri de çocuğa yardım etseydi ya top getirmede. on birde iki.
Bir tane şeyde var.
on ikide iki. on üçte üç. İki top hakkım var. İki tane daha top hakkım var.
Kaçta?
on üçte üç.
on üçte üç yaptı.
Bakalım şimdi ne yapacak? on dörtte dört. on beşte beş. Bak güzel attı sonradan. Baştan böyle atsaydı
Bir, bir puan azım.
bir puan atsın. Onur altı, İbrahim beş. Hadi bakalım.
Ben kurtuldum diye.
Sıra Ramazan'da. Hadi bakalım.
Başla. Bir de
birde sıfır. ikide sıfır. üçte bir.
Kaybedeceğim gibi.
dörtte bir.
İbrahim şimdi kafanı vuruyor.
beşte bir. altıda bir.
Yok.
yedide bir.
Eğleneceğim gibi.
sekizde bir. Biraz isabetli ve dikkatli at. dokuzda bir.
Ya biraz hızlı atsam. Onda mı?
onda bir. on birde iki. on ikide iki.
üç yapsam yeter. üç yapsam yeter. Yapamayacağım bence ya.
on üçte iki. on dörtte iki.
Bir.
Bir top daha verin.
Bu son.
Onur, Aysma'ya bak be.
Evet, eleniyorum. Sıfır yapan mı elensin, üç yapan mı elensin?
Attın mı? on beşte iki mi? Sıra Hakkı'da. Hadi bakalım Hakkı başla. on beşte kaç atacaksın? birde sıfır. ikide sıfır.
Enteresan.
üçte sıfır.
Vuruyor, vuruyor.
dörtte sıfır.
Ben uçursam ya ya.
beşte sıfır.
Tabağımı şuraya koyayım.
altıda sıfır. Sanki Hakkı'nınki daha mı uzak oldu?
Aynen hakkı birazcık.
Bence yaklaştırın, haksızlık oluyor. Evet. Onur biraz daha yaklaştır. Seninki çok yakında. altıda sıfır. yedide bir.
Yüzde bir. Hadi Hakkı. Üç yap.
Ah içinden çıktı. sekizde bir.
Benim hep öyle oldu.
dokuzda iki. Ay, Onur.
Ama bu sefer de çok yakın oldu.
onda üç mü?
Bu sefer de bayağı yakın oldu.
Onur, Aysma'ya getir.
Onda üç.
onda üç.
Yakın mı? Bence arasında bayağı olsun. Tam şurası olsun.
Tamam. Tamam, onda üç. on birde üç.
Ha, on bir. On bir.
on bir oldu. dört top vereceksiniz. dört tane top verin bakalım Hakkı'ya.
Aldı. Aldım verdim ben sana yendim.
Hmm. on birde üç şu an.
Hı.
Ne on birdi?
Onur, Onur, Onur Aysma'yı getir. Başla.
Ama kovada beş top var.
on ikide üç.
Ama kovada beş top var.
Demek ki içine gitmiş sonra. on ikide üç. Oo, on üçte dört. on beşte dört. Yani şimdi ne oluyor? Bu turda Ramazan eleniyor. En az üç yaptığı için Ramazan eleniyor. Sayıyorum. bir, iki, üç.
Oo.
Ne oldu? Hakkı yaralandı ama. Çok sert bu oyun ya gençler. Biraz sakin, relax, yıkayabilirsin.
Yiyebilir miyim bunu? Dur dur bana ver, ben yıkarım.
Çarpıştılar. Sayıyorum. bir, iki, üç. Yine kimler kaptı? Allah'ım yine İbrahim'le <laughs> Onur.
E oldu sakız sakız karşılığında.
<laughs>
Hayır.
Vay, paylaşmıyor, şuna bak. Değişmiyor da. Şimdi son etapımızı yapacağız.
Bitti ki.
Son Jenga etapımızı yapmayacağız mı?
Kapat.
Aa doğru ya.
Eleme.
Nasıl olacakmış o?
Eğleneceğim ben yine.
Nasıl eğlenecekmiş yani?
Ödül var bak, yüz lira.
Kim nasıl eğlenecek? Söyle bakalım be.
Eğlenen yüz lira mı alıyor?
Onur'da para çok. Kumbarasında bir üç bin dört bin para vardı. <laughs> Tabii su tabancasını Onur kapınca. <laughs> Ay! Ya vicdansız, çok fena ıslatıyor. <laughs> Hakkı hep yüzünü dönüyor ve ıslanıyor bayağı bir. Ah! Onur yavaş, kulağımıza falan gider.
Evet, bir tane virüs varmış zaten.
<laughs> Hakkı da ana haber bülteni gibi. <laughs> Haber. Ay! Yüzü, yüzü çok kötü oldu. <laughs> Onur kulaklarına gidecek çocukların, dikkat. Onur vicdansız Onur. Keşke o almasaydı ama maalesef.
Ben oynamam açtı, bunu da aldım.
Alın alın alın. Birbirinizin eşyasını alabilirsiniz bence. Ama kareden çıkmadan değil mi?
Ama öyle yok, öyle yok.
Onur karesinden çıkmadan değil mi?
Aynen.
Aa, <laughs> yıkadı valla.
Sen gibi yap kanki. Yoksa çok ıslanacağım.
Yuh Onur yuh. O da çok büyük bir su tabancasıymış.
He.
Daha kibarı yok muydu?
Azıcık beklesin şu.
<laughs> Kimse karesinden çıkmadan birbirinin şeyini alabilir. Onur'dan şu tabancasını bir alsanız çok iyi olacak.
Bitti zaten, vermesin.
Ya yeter. Yeter, çocuklar mahvoldu.
Ya hakkı.
Ya yeter. <laughs> <laughs> Şimdi son, son olarak demeyelim de Jenga oyunu oynayacağız. Elenen çıkacak.
Ve iki kişi kalacak. O iki kişi de şey olacak. Başlayayım mı?
Hadi başla bakalım. Önce kim başlıyor? Bakalım kimde yıkılacak.
Değdiğin şeyi alabiliyorum bak. Alacağım. Çek elini.
Tamam, bundan sonra öyle yapalım. Herkes dokunduğunu alsın. Dikkatli dokun.
Bende bende. Şimdi.
Dokunduğunuzu alın.
Onur hemen kolay yerden kaptı her zamanki gibi.
Zor da aslında. Çünkü ne ama.
Tabii canım. Hı hı.
Düşek gibi o. Ben de mi?
Ben olsam oradan alsam. Hava şakasıyla.
Oo, yan koyacaktın. Hı. Evet, sıra kim?
Akı nereye? Bende sıra.
Sıra Onur'da.
Sende. Yoksa devrileceksin.
Hı hı.
Hakkı da devrilmezse Hakkı'nın şansı.
Onur yine bir.
Abi sen alamazsın.
Al al.
Kolay çıkanları alın.
Onur dur, göremiyorum senden. Kafanı çek.
Orada alınıyor mu?
Alınıyor.
İlk üçten alınmıyor.
Alınır alınır gençler, bir şey olmaz. Önemli olan düşürmemek.
Oo.
Hakkı da aldı.
İyi kurtardı, güzel. Dokunduğunuzu alın abi.
İbo da aldı. Onur.
Ne?
Aha, Onur hemen çekti yine. Onur yine bu kolay lokma, lokma buldu hemen. Aldı.
Hadi hadi.
Dokunduğunuzu alın.
Dokundun dokundun al.
Allah! Aa! <laughs> Tüh, dok dokunduğun alınca.
Uğur elendi.
İbo, İbo da düştü. İbo elendi.
Bu iki
Hadi son etap. Geriye Onur'la Hakkı kaldı. Beşer tane basket atacak. Bir de sıfır.
Bir de sıfır.
İki de sıfır. Onur getiriversene çocuğa topu. O da sende getiriverir.
Tamam.
Hadi bakalım. O zaman vakit kaybı olmaz. Yorulmaz hem. Wow, girdi değil mi?
İkide bir. Hayır üçte bir.
Üçte bir. Üçte bir. Vay, oluyordu. Onur koşsana. İyi, kendi toplarını da kendin getireceksin Onur. Dörtte bir. Hadi bakalım. Köyde kendimizin çaktığı potayla. Hakkı çok geriden atıyorsun. Öne git oğlum biraz. Öne git biraz.
Heh tam orası.
Hadi canım, beşte bir. Sıra Onur'da. Sıra Onur'da. Beş tane atacak. Hadi bakalım.
Gerçekten mükemmel. Onur bir atışla potayı kırdı. Ve böylelikle kazanan Hakkı. Çünkü atmıştı. <laughs> Ama sen de kırmasaydın.
Bana ne?
Tekrardan pota yapamam.
Tepede tepede bir tane var tepede.
Kazanan Hakkı. Hani nerede tepede bir potada?
Razıyım, hem büyük.
Oraya da mı? <laughs> Gördük değil mi?
He, başladı.
Tam tepede şurada arkadaşlar. At.
Bir de bir.
Bir de bir mi?
Hayır, bir de iki.
Ama yıkıldı. Hayır, üç.
Onur ama şimdi potalar değişti yani. Bu bir haksızlık.
Bir de bir. Ama çok yüksekte.
Olmadı. Allah'ım ağacın her yerinden pota çıkıyor.
İki de bir yani. Bu bu
Üçte iki. Onur'a yüksek daha iyi yaradı. Gördün mü? Yükseğe attı. Üçte iki.
bakalım atabilecek mi bu Hakkı?
Tamam Hakkı, sen de denemek istersen deneyebilirsin. Wow, dörtte üç iyi attı Hakkı. Dörtte üç. Sen de oraya atabilirsin istersen. Haksızlık olmasın. Beşte üç. Hakkı da denesin o zaman.
Hakkı bir attı değil mi?
Evet ama burada da atsın. Gel biraz yaklaş.
Üçü geçerse hop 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 hop.
Tamam ya, onun yaşına göre o senden yaş küçük. Onur her türlü. Burası yüksek sana. <laughs> Hakkı burası sana yüksek. Tam o.
Sıfır atarsan kayına karışmam.
Attı mı? Atamadı mı? ikide sıfır oldu. üçte de sıfır atarsan zaten. Oo, içinden çıktı. Ve maalesef maalesef kazanan Onur oldu. Ve maalesef.
Her zaman da kazanıyor.
Evet.
Ödülüm
Eşek şansı.
Ödülün mü? Ödülün senin kumbarandaki <laughs> üç bin lira.
<laughs> Bize verebilirsin onu işte.
<laughs>
yüz lira ödül.
Hayır yapab...
Biz motor turu yapamıyoruz.
Evet. Hayır yapabilirsin Onurcuğum, tamam mı?
<laughs>
üç bin liranla.
Hadi bay bay, bugün özel geçirdiğimiz
Bana ne?
Evet ama çok güzel oldu bence. Yediniz içtiniz mis gibi. Oh.
Ben çok eğlendim çünkü herkesi ıslattım.
Eğleniriz.
Herkesi ıslattın ve sen kazandın.